Güzel kızım benim. Ya yapma. İşte bunlar can can can. Terlik kadardı bana geldiğinde. Sözüm ona bir yetiştiriciden sahiplenmiştik. Çok kötü bir haldeydi. Ölmek üzereydi. Kurtardık. Şimdi bize bir can oldu. İyi ki varsın kızım benim. Hadi aşağı. Hadi git. Hayır. Tamam. Yüz vermeye de gelmiyor. Aynı hayatınıza dahil ettiğiniz bazıları gibi. Ben özel dedektif Burçin Doğan. Buradan konuyu nereye bağlayacağım biliyor musunuz? Hani bir ablamız vardı. Aldatılıyordu, boşanmaya çalışıyordu. Bizimle çalıştı, bütün haklarını kurtardık. Bu sayede bize bir burs imkanı sağlamıştı. Hani on kişilik ücretsiz bir burs veriyorduk, eğitim kursu. Bu ablamız başvuru sayısını görünce bir on kişilik daha burs açtı. Ücretsiz özel dedektiflik kurslarımıza katılmak istiyorsanız sizleri de aramıza bekliyoruz. Bay bay.